Pınar, bunda portakal suyuyla beraber Şey kullandın mı?
Limon.
Tavuk suyu.
Yok. Zest. Kabuk.
Yok, kullanmadım. Sadece portakal suyu kullandım. Zaten portakal suyu hazır sıkılmış geldi.
Ben portakal suyun tadını alamadım.
Evet, portakal çok az yani.
Alan var mı?
Limon tadı geliyor.
Evet. Baskın değil, evet doğru.
Limon var mı?
Portakalı atıp bir de bademli mercimek çorbası gibi oldu.
Limon yok. Ama portakalın... Aa, aynen, portakalın yarısını kullandım ama.
Portakalı deyince ben de birazdan portakalı hissederim diyorum ama sadece
Yani iki yüz elli milim kadar kullandım.
Bana biraz şey andırdı ya.
Kadar mı
Ha?
Devres çorbası var biliyor musun?
Ya öyle istedim. Aslında şey...
Devres çorbası var.
Daha sonrasında artan portakal suyumu kullanacaktım.
Birazcık onu andırdı bana.
Biraz çünkü kıvam aldıktan sonra. İşte araya bir şeyler girdi, öylece kaldı. Hatta ben onu dolaba kaldırdım. Burada duruyor yani.
Ben bademin de tadını alamıyorum. Yani badem var ama tadı yok.
Neyin?
Pile badem, yani bademi ben yapmıyorum. Sonuçta badem bademdir.
Bir de badem.
Bademi çiğ koydunuz değil mi?
Badem
Bir kavurmadınız.
Efendim?
Tavada bir tatlandırmadınız.
Tavada tereyağında soteledim.
Sotelediniz mi?
Tabii tabii.
Sotelenmiş sotelenmiş.
Vallahi yedim yani. Acıktım.
Ben tadına bakmadığım için bilmiyorum.
Ekşi ekşi mercimek çorbası severim
Ee, tadına bakmama gerekçem de şu. E, sizin mutfakta saç açık yemek yapmanızdan ötürü ben e, yemeğimden kıl çıkması ihtimaline karşın sizin yaptığınız yemeklerin tadına dahi bakmayacağım. Doğa Bey'in yaptığı yemekleri tadacağım. Puanlarım bu şekilde olacak.
Ya şöyle, benim saçım dökülecek gibi değil şu anda. Öyle bir sıkıntı yok.
Bunun garantisini ne veriyor size?
Ee, tadına bakmak istemiyorsan ve böyle bir şey düşünüyorsan bakmak zorunda değilsin, bakma.
Evet. Evet, gerekçem bu zaten bakmayacağım.
Ama benim yani normalde yemek programı sunan bir sürü aşçı var ve saçları açık da tarif verebiliyorlar.
Ya ben hiç görmedim.
Burada yani bunu konu etmene hiç gerek yok.
Tabii olabilir.
Ben saçıma sonuçta bandana taktım ama ben şu an terledim burada.
E, fakat
Saçlarımın farkında bile değilim. İlk günün heye- heyecanındayım. Fakat sen illaki bana puan vermek istemiyorsan istediğin gibi davran.
hayır, sizi asla asla hayır.
Tadına da bakma, puan da verme. Hiçbir şey yapmanı istemiyorum.
Ben sizin yap
Ben senden hiçbir şey yapmanı istemiyorum.
Tamam. Sizin isteyip istememediğiniz beni bağlamıyor.
Bitti.
Hiç önemli değil benim için.
Lütfen.
Ben Doğa Bey'in yapı- yaptığı yemeklerin tadına bakacağım.
Tamam, tamam.
Sizin yaptığınız hiçbir yemeğin tadına bakmayacağım.
Peki yap.
Puanlamam da bu şekilde olacak.
Bakmak zorunda değilsin.
Tekrar dile getiriyorum.
Okey, okey, okey. Aynen öyle. Benim de sana puanlamam o şekilde olur o zaman. Benim için fark eden bir şey olmaz.
Olabilir, hiç sorun değil. Ben bu şekilde yemek yaparsam siz de tadına bakmayabilirsiniz. Ben saygı duyuyorum.
Siz önce tırnaklarınızı kesin, sonra bana
Siz
Bir şey
laf söyleyin.
tırnaklarınızı kestiniz mi?
diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Benim tırnaklarım, benim tırnaklarım bir kere bir kere uzun değil.
Biz, biz bence hiç tırnak mevzusuna girmeyelim.
Yani benim
Çünkü
Uzun değil. Kime göre?
yapısı uzun tırnağımın ve ben
Kime göre uzun değil?
öyle bir şey yok canım.
tırnaklarımla yemek yapmadım.
Yapısı uzun diye bir şey yok mu?
Eldiven kullandım. Burada kamerada göreceksiniz.
Hayır hayır.
Bakın biz üç...
Yapra e, şeyin e, tırnağın yapısı uzun diye bir şey olmaz. Tırnak uzun veya kısadır.
Olur. Olur.
Vallahi
Yani tırnaklarım bakın uzun değil.
Hayır şimdi. Hayır.
İnşallah zoomlanmıştır tırnaklarınız. Dün de evvelsi gün de biz bugün çekime git, siz mutfağa girene kadar bekledik. Bunu söylemedik.
Ben de su alabilir miyim Doğacığım?
Tırnaklarınızı kesecek misiniz diye. Biz içeride kendi aramızda da bunu konuştuk.
Hanımefendi benim tırnaklarım uzun değil.
Ben şu anda konuşuyorum.
Bir, iki.
Şu anda yorumumu yapıyorum. Saygıyla dinler misiniz?
Yani benim bu konuda çok fazla söyleyecek bir şeyim yok.
Olmaması normal çünkü savunulacak hiçbir tarafınız yok.
Yani şöyle yok, şöyle yok. Hayır, benim tırnaklarım gerçekten uzun değil ve ben şu an yemek yaparak, yani yaparken e, eldiven kullandım.
Peki şöyle bir gösterebilir misiniz tırnaklarınızı?
Bir, bir çekilebilir mi?
Boş elle hiçbir şey yapmadım.
Herkes bir görebilir mi?
Yani
Eğer
Buradan
saklamak yerine
güveniyorsanız tırnaklarınıza.
buradan e, kamer şey kameralar hepsini kayıt altına aldı.
tamam. Hayır şu an saklıyorsunuz da biraz.
Bir ikincisi de hayır saklamıyorum.
Şöyle yapın.
Bakın ben
Tamam şöyle yapın, şöyle yapın.
Yapamıyorsunuz.
bakın ben başka bir ilden geliyorum ve benim yani e, çok zorluklarım oldu buraya gelip
Yani şöyle yapın hatta. Temiz mi değil mi? İçi pis mi değil mi?
Tırnak kesmek bir dakika, maksimum iki dakika alır.
giderken ve sorun yaşadım. İstanbul'da yaşamıyorum şu an ben.
Ve tırnaklarınızda oje vardı yani. Ojeye zamanınız varsa bence kesmeye de
Oje yok.
Tırnaklarınızda şeffaf oje var.
zamanınız vardı.
Şeffaf oje yok.
Şeffaf oje var.
Bir
Parlatıcı var. Parlatıcı var.
Şeffaf oje var gözüküyor.
gösterebilir misiniz? Bir gösterebilir misiniz?
Parlatıcı diyorsunuz, onun farkı ne? Tamam.
Ben bir bakayım yakından. Oje var yalnız bu tırnaklarda.
Taylan Bey de zaten değinmişti bu uzun tırnak konusuna.
Uzun mu? Ya olabilir.
Yani
Herkes şahit.
Yani
bir şey diyeceğim, tırnağın yapısı uzun olabilir dediniz ama bu tırnağın yapısı değil, tırnağın kendisi uzun.
Hayır, uzun, siz uzun tırn, uzun yapı diye bir
neyse boş ver ya.
Hayır, boş verecek bir durum
şey olmaz dediniz.
Ama
Ben de olur dedim.
yok.
bozuldu Alena Hanım.
Onun tırnağının yapısı
O tırnak uzun bir tırnak.
Hayır,
Onun
uzun mu kısa mı
Alena
affı yok.
bilmiyorum.
ve ayrıca
Tamam, o ayrı bir o ayrı bir konu. Tamam, o yani.
Tamam, yani burada mesela saptırılıyor benim söylediğim.
Olabileceğini varsaydınız siz, aynen.
Olmaz dediniz diye. Hayır, ben uzun tırnak yapısı diye bir şey var.
hayır, hayır var, evet var ama bu öyle değil.
Ben onu söyledim. Ben ona demedim, kısa ya da uzun demedim tırnağına. Ama yapısal olarak uzun tırnak, yani yapısı uzun diye bir şey var, onu söyledim.
Tabii ki. Tabii ki.
Hani saptırmayın, beni olayın içine çekmeye
Fakat olması gereken tırnak ölçüsünden uzun.
Yok yok, hayır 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 asla değil.
çalışmayın.
Bir de şöyle e, Doğa Bey e, üç gündür benim tırnaklarıma yorum yapıyor.
Senin tırnak...
İşte ben o tırnaklarla yemek yaparsan asla, hayır ben konuşuyorum, asla yemek yiyemem, asla o yemeğin tadına
Bakın sizin tırnağınız şov tırnağı. Şov tırnağınız.
Ama gerçeği söyledim.
bakamayacağım dediniz.
Şov tırnağınız.
Kemik kırmak
E, neden kendi şefinizi uyarmadınız bu konuda? Madem hijyene çok önem veriyordunuz da.
Bakın ben hijyene önemden bahsediyorsunuz da.
Hayır Doğa Bey'e sordum. Doğa Bey'e sordum.
Okey.
Doğa sen söyle o zaman.
Yani şimdi burada kişi kendinden sorumludur bana göre. Şimdi ben gidip de
Evet.
Gündem belirliyorlar.
ona söylemem doğru değil.
Ama
Ama bize
Ama uyarı
bir ekip bir ekip
söylüyorsunuz, bize
yapabilirim.
çalışması var
Şöyle,
söylüyorsunuz.
burada. Onun
ben farkına varmadım. Varsaydım ben tabii ki söylerdim.
Neden bizim farkımıza varıyorsunuz da bizzat şefinizin farkına varmıyorsunuz?
Ama sizinki çok dikkat çektiği için öyle. Dikkat çekiyor.
Yani amaç bizi eleştirmek mi yoksa e, görmezden gelmesi mi?
Yok, görmezden
Kendi şefinizin.
Siz de tırnaklarınızı kameraya uzatır mısınız
gelmek değil.
Evet
Tabii ki
madem?
tabii ki uzatırım.
uzatırım. Kendi günüm olduğunda da uzatacağım.
Tabii ki uzatırım. Kendi günüm değil.
Kendi günüm olduğunda da uzatacağım.
Kendi günüm değil ama
bu konuda bu
Hiç merak etmeyin. Hiçbir
kendi gününüz.
konuda haklılar.
şüpheniz olmasın.
Ya şimdi onların tırnakları üzerinden o kadar çok yüklendik. Ben de yüklendim.
Herkes
Arkadaşlar da yüklendi.
Herkes
Şef de
aynen.
yüklendi.
yüklendi. Siz de yüklendiniz.
Şimdi e, şöyle bir şey var.
Şimdi burada şuna konuşabilir miyim?
Sen konuş, ben sana cevap vereceğim.
Heh. Şimdi burada onlara tırnaklarınız uzundu deyip hani bizim bu konu üzerinden size bunu söylemezsek gerçekten çok büyük ayrımcılık yapmış oluruz. Olmaz. Bize yakışmaz.
Katılıyorum.
Hani ben çıplak elle size yemek yapsaydım, hani madem çok çok uzun tırnaklarım, hani o zaman derdim ki
Açık saçla yaptınız.
Bir şey söyleyeceğim.
sıkıntı var ama eldivensiz çalışmadım.
Hayır. Ben bir konuya değinmek istiyorum. Şehir dışından geliyorum. İşte ekipmanlarım yanımda değil dediniz.
Evet.
Ben yani erkek halimde kişisel bakımıma önem veriyorum. Siz biraz daha önem vermeniz gerekmiyor mu acaba?
Ben bu tür polemiklere girmeyi sevmiyorum.
Devam.
Bu polemik değil konu.
Yani bu tür
Ama bizim amacımız
Kesinlikle bakın biz...
şeyleri sevmiyorum ve ben benim modum e, ilk günden beri düştü. Açıkçası umduğumu bulamadım. Yani kendi açımdan bulamadım.
Ama
Yani benim e, kendim buraya yani ayak uyduramıyorum. Yani öyle söyleyeyim.
ben aktif olarak çalıştığınızı biliyorum.
Ya çalışıyorum ayrı bir şey.
Tamam peki e, şimdi şey dediniz.
Teşekkür ederim.
Benim benim öyle bir fırsatım olmadı dediniz.
Aktif olarak değil, korona olayından sonra biliyorsunuz.
Mutfakta da böyle mi çalışıyorsunuz?
Hayır canım, böyle çalışmıyor tabii ki. Aynen.
Ama o tırnak
Ben normalde
Burası da mutfak.
öyle bir günlük günlük
tırnaklarını uzatan
Burası da bir mutfak.
değil ki.
biri de değilim yani.
Siz burayı hafife mi alıyorsunuz?
Bir günlük
Burayı mutfak